Merhaba arkadaşlar, ben C P Eğitim'den Enes Saka. Yeni bir Cinema dört D eğitimiyle karşınızdayım. Bu Cinema dört D eğitiminde Spline Mask'i göreceğiz arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Fazla vakit kaybetmeden hemen programımıza geçelim. Arkadaşlar programımızı ben zaten açtım. Beni arka planda her zaman gibi bekliyor. Ee, Spline Mask ile arkadaşlar gördüğünüz gibi şu şekli yaptım arkadaşlar. Ee, bu şekli nasıl yaptığımı evet hazırsanız göstermek istiyorum. Öncelikle yeni bir sayfa açıyorum ben. Şuradan File'dan New'e geliyorum ve yeni bir sayfa açıyorum. Evet, yeni bir sayfayı açtım. Öncelikle Spline Mask'i nereden alacağız arkadaşlar? Şurada gördüğünüz gibi Area simgemiz bulunmakta. Buranın altına bastığımız zaman şöyle burada hemen gördüğünüz gibi Area'nın altında Spline Mask bulunmakta. Biz Spline Mask'imizi seçtik ve gördüğünüz gibi Spline Mask'imiz buraya geldi. Daha sonra arkadaşlar istediğiniz hazır spline'lardan birisini seçeceksiniz. Mesela ben ee, Side'a ve Circle seçiyorum arkadaşlar. Evet, gördüğünüz gibi ikisi de burada. Şimdi ben bunları e, ikisini de arkadaşlar e, Shift'e basarak e, tutuyorum ve Spline Mask'in içine ne yapıyorum? Bırakıyorum. Evet, gördüğünüz gibi böyle bir şekil aldı. Şimdi şöyle çekersem, pardon, sadece Circle seçer, çekersem gördüğünüz gibi arkadaşlar ne yaptı? İç içe girdiler. İkisi birden iç içe girdiler. Bu şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi yapabilirsiniz ya da Side'yi Circle'ın yerine e, koyabilirsiniz gördüğünüz gibi bu şekilde. Sadece e, Side'yi hareket ettirebilirsiniz. Evet arkadaşlar, bu şekilde bunu yapabilirsiniz. Daha sonra e, Extrude NURBS'e gelerek Extrude NURBS'ü alırsanız alıyorsunuz ve Spline Mask'i Extrude NURBS'ün içine bırakıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar artık e, yaptığınız birleştirme üç boyutlu hale geldi. Bu şekilde üç boyutlu hale de getirebilirsiniz. Farklı e, objeleri, farklı e, hazır spline'ları denersek, bakalım bir deneyelim. Şuradan şöyle çıkartalım ve delete yapalım. Evet, daha sonra diğer hazır spline'larımızı alalım. Bir tane şunu alalım. Bir tane de flower alalım. Evet. Gene aynı şekilde ikisini birden shift'e basarak tutalım ve arkadaşlar spline mask'in içine koyalım. Daha sonra şöyle flower'ı çekeriz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar böyle bir şekilde aldı. Daha sonra spline mask'i de Extrude NURBS'ün içine bırakırsak artık bunu ne yapabiliriz? üç boyutlu hale getirebiliriz. Şöyle bir render aldığımız zaman görüyorsunuz. Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde Spline Mask'i, Mask'i gördük sizlerle birlikte. Umarım eğitimden memnun kalmışsınızdır. Memnun kaldıysanız beğen butonuna basmayı unutmayın.
Evet arkadaşlar, umarım eğitimden memnun kalmışsınızdır. Bir dahaki eğitimlerde görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.